Önce onun üstüne böyle bir sergili abi insin. Halin üstüne.
Hep bir olmuş kuyrukturlar ha. Böyle onun gözü sulanmış. Böyle güzel bir takım şekeri geldi. Bunlar da Hacı Şeref'in kuşlarındandır. Ey Aslı Emin'in arkadaşı Şeyhimiz Arı kendine iş nedeniyle kuşlara bakamaz dedi. Kuşlarını getirdi. Hele o işte maşallah. Ne güzel bir kuştur.
Beni savurdu ya. Eyvallah Zaza Çiko abim, hepiniz hoş geldiniz abi. Böyle bir mezata bir hazırlık yapalım. Bir kuş dedim ön planda da bir göstereyim.
Bunu da kesmişler uçmasın diye.
O oyun kuşu meraklı abilerim. Dedim görsünler bu akşam ne var ne yok. E, takacını bile şahane görsünler.
Kuşlar hepsi birbirinden güzel kuşlardır.
Eyvallah Hakan Ergüzel abim, değerli abim var olasın, hoş gelmişsin. Eyvallah Sayın Tuğlu abim, sen de hoş geldin.
Hakan Ergüzel abiye sıla sıla hani sende kuşlar birkaç takım gelmiş ya. Kostüm kuşları var.
Hakan Ergüzel abim, babamın sesi sana geliyor. Seninle birkaç takım kostüm kuşlar gelmiş, bilgin olsun. Eyvallah Ahmet Olca abim, Sait Oğlu abim, hepiniz var olun, hepiniz hoş geldiniz.
Kuşlar biraz dinlensinler.
Abi daha hala kuşlarımız var. Bu akşam böyle çok güzel kuşlarımız gelmiş.
Bu da
Siyah ankut denkeş, siyah yok vallahi abi. Ama sana bulurum. Hakan Ergüzel abim. Aleyküm selam abim. Baban da selamı var sana. Ama iyi kuşun da şekli bile kendini bile yerde bile gösteriyor ha.
kuşlar zaten hepsi tek soydurlar.
Zor değil, bir takım var, bir tanıdığım da var. Getirteceğim abi.
Güzel kuşlar.
Adamın kuşları hepsi güzel.
Hepsi saçmaca getirmiş. Ha. Bu ala olanlar
Vallahi hatırlamıyorum. Zaza Çiko abim, sana da ayarlayayım. Eyvallah Nizamettin Aktaş abim, var olasın. Hepiniz hoş geldiniz. Abi bu böyle yayın hazırlığı. Böyle dedim göstereyim. Bir görelim, bir bakalım neler var neler yok.
ne burada hayvan Niye böyle oldu ya? Ya orada sapasağlamdı ya. Sapasağlam bir kuştu ya, ne oldu?
Yolda havale geçirmiş o.
Bu çift belege, çift alayı özel getirdim. Kara olanla beyazların yavrusuydu.
Eyvallah Hakan Yetiş abim var olasın değerli abim, hepiniz hoş geldiniz. Abi böyle bu akşam böyle muazzam oyun kuşlarımız gelmiş. Bunlar hepsi tek bir soy. Bu gördüğünüzden bu kafes. Hepsi tek bir soy. Dernek üyemiz Şeyhimiz Arık abimizin kuşlarıdır. İş nedeniyle kuşlara bakamıyor. O yüzden gittik bunları hepsini seçmece getirdik abi.
Şey kuşları bastırma, ben kutu kutu hep çift çift bırakmıştım ha.
Şimdi hepiniz Allah'a emanet olun. Biz kuşları böyle bir ayarlayalım. Bir dizelim. Ondan sonra mezatımıza başlayalım abi. Tüm camiye selam olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.